Biraz dağıldı. Ne diyorduk, ne anlatıyorduk? Şöyle bir hızlıca geri sayım, geri çekim yapalım arkadaşlar. Geriye doğru bir saralım bantı. Nedir bahsettiğim şeyler? Hızlıca bahsediyorum. Videomuzun ismi biliyorsunuz Kırmızı Alarm. Eşi benzeri görülmemiş olaylar noktasında uyarılar var. Birazdan değineceğim onlara. Bir hatırlatma yaptım ben yayınımın başında az önce. Neydi o hatırlatma? Cuma günleri biliyorsunuz bu cuma altıncısını yapacağız. Oytun Erbaş'la sağlık, bilim, tıp dünyasından son gelişmeleri konuşuyoruz, değerlendiriyoruz. Canlı yayında sizin sorularınızı onu yönlendiriyoruz. Hatta 21 Mart Dünya Otizm Günü'ydü. O konuyla ilgili de belki bir yayın yapabiliriz. Tabii sizin sorularınızı da alacağız. Ama adaşı var çarşamba günü konuğum Oytun Es. Kendisi kripto para uzmanı, yatırımcı, trader. Teknik analize de her türlü anlamda kripto para piyasalarına uzun zamandır hakim bir isim Oytun Es. Mega boğa sezonu başlamak üzere mi? İşte Türkiye'de çıkarılacak kripto para düzenlemesi, yasası noktasında bizleri neler bekliyor? Aklınıza gelen her türlü soruyu kendisine sorabileceksiniz. Çarşamba günü 20.30'da onun yayınında, Oytun Es'in yayınında kaçırmayın. Bu arada Salı ve Perşembe'de sürpriz konuklarım olabilir dedim. Ve ilk gündem maddesine geçtim. Hafta sonu tabii birikti biraz konuşacaklarımız arkadaşlar. Mesela bu asgari ücret konusu hala gündemde. İkinci bir zam olur mu olmaz mı? Biliyorsunuz asgari ücrete zam gelirse zincirleme bir reaksiyonla herkesin maaşına zam gelme ihtimali var. Hem devlette çalışanlarda hem özel sektörde çalışanlar, yani sadece asgari ücretler değil, onun üzerinde maaş alanlarda da bir düzeltme olur. Ne kadarlık bir farktan bahsediliyor? 850 lira. Yani biliyorsunuz 2825'ti, 4253 oldu bu sene itibariyle. Hatta gelir vergisi de kaldırıldı, asgari geçim indirimi. 4253'ten 5100'lere çıkabilir. Yılın ortasında Haziran itibariyle nasıl bu gündem haline gelmişti bu konu, ikinci zam meselesi? Cahit Özkan, AK Parti Grup Başkan Vekili, geçen hafta böyle bir açıklama yapmıştı. Demişti ki ikinci bir zam asgari ücrette gündemimizde demişti. Tabii sebebi de işte bu enflasyonun yüksek oranlarda gelmeye devam etmesi ve bundan sonraki aylarda da bu şekilde yüksek seyirde görebileceğimiz ihtimali. Fakat bugün Vedat Bilgin'den, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'ndan yeni bir açıklama var. O da diyor ki çok olağanüstü durumlar olursa böyle bir şeyi gündemimize alabiliriz. Yani enflasyon atıyorum %60, %70 gelmeye devam ederse, ki en son %56'yı gördük biliyorsunuz yıllık bazda bakıldığında %70 de gelebilir diyen uzmanlar da var. Böyle olunca zaten şu ana kadar asgari ücret %50'nin üzerinde çok ciddi takdir de edilen bir oranla fark verilmişti bir önceki seneye göre, hatta işte bilmem kaç yılın rekoru denilmişti ama tabii buhar oldu gitti o fark.
İnşallah temennimiz olağanüstü durumlar olmasa bile yılın ortasında ikinci bir asgari ücret zammının yapılması. Zaten 2016'ya kadar yılda iki kere yapılıyordu. 2016'da yılda bir keze düşürülmüştü. Şimdi 2022 itibariyle tekrar yılda iki kereye, maalesef keşke enflasyon bu kadar yüksek çıkmasa da yılda bir şeklinde tekrar devam edilse. Durum böyle asgari ücretler arkadaşlar. Yani olma ihtimali biraz daha düşük gibi gözüküyor sonuç olarak. Bunu söyleyebiliriz. Ama az önce de dediğim gibi keşke enflasyon oranları düşse, dip yapsa, bir an evvel bu yüksek enflasyon döneminden kurtulsak da ikinci zamma bile gerek kalmasa diye yorumlayabiliriz. Şimdi bir başka mesele tabii Rusya-Ukrayna meselesi. Çok konuştuk. Hala da konuşuluyor. Artık neredeyse 4. haftaya doğru gidiyoruz. Bu konuyla ilgili yeni gelişmeler var. Kısa geçeceğim. Belki de sıkılmışsınızdır. Çünkü özellikle liderler arasındaki açıklamalardan sıkılmışsınızdır. Yoksa savaştan bahsedilirken tabii ki o insanlık dramı gerçekten can acıtıcı, vicdanları sızlatıcı. Maalesef siviller hayatını kaybetmeye devam ediyor. Dün gece ben TGRT Haber'de yine kendi haber bültenimde verdiğim haberlerden bir tanesinde sivillerin bulunduğu apartmana yapılan bir saldırıda yine Mariupol şehrindeydi sanırım. 9 yaşındaki küçücük bir kız çocuğu hayatını kaybetmiş. Bebekler hayatını kaybediyor. Durum gerçekten içler acısı. Bir an evvel bu savaşın durması lazım. 24 Mart'ta NATO Liderler Zirvesi var. Cumhurbaşkanı Erdoğan da katılacak. İşte Putin-Zelenski görüşmesi için bastırılıyor. Ama hala bugün yine bir açıklama yapıldı. O noktaya gelinmedi deniliyor. Ben 10 gün önce Putin-Zelenski ile görüşecek mi diye bir video da yaptım. Hatta onu da izleyebilirsiniz. Pek de değişen bir şey yok. Şartlar oluşmadı diyor Rusya, Putin yönetimi, Kremlin yönetimi, durum böyle. Bu arada nota verdi Amerika'ya. Rusya ilişkilerimiz kopmak üzere dedi. Amerikan Büyükelçisini Rusya'daki çağırdı, uyarı yaptı. Neden? Çünkü Biden Putin için savaş suçlusu ifadesini kullandı. İlişkiler gerilmiş durumda. Batı ile Rusya arasında en başından beri durum hala aynı şekilde gidiyor. Ümitler Türkiye'de, Türkiye diplomasi noktasında bastırıyor. NATO'dan sonra belki bir Putin-Zelenski görüşmesi Türkiye'de yine Antalya'da veya İstanbul, Ankara'da gerçekleşirse umutlar yeniden yeşerir. Ama bu arada bütün noktalarda Rus ordusunun ilerlemesini durdurduğunu da söyleyebiliriz. Bir hareketlilik o anlamda yok. Sadece bulunduğu noktalarda maalesef saldırılar devam ediyor. Bu konuyu da geçtik. Günün diğer başlığı arkadaşlar, Çin'de uçak düştü. Büyük bir uçak kazası. 132 kişi hayatını kaybetti. 8826 metreden bir anda irtifa kaybetmeye başladı. 2 dakika içerisinde neredeyse o 10 kilometrelik yolu kat etti ve zemine, yere, dağlık bir bölgeye, Guangxi denilen bir bölgede dağlık bir noktaya saatte 850-900 kilometre hızla çarptı.
İnanılmaz feci bir ölüm. İçindeki 132 kişi de hayatını kaybetti. Tabii dağlık bir bölge olduğu için orada bir orman yangını başladı. En son ne zaman Çin'de bir uçak kazası olmuş diye bir baktım. 2010 yılında 12 seneden sonra koskoca Çin'de coğrafi anlamda işte uçak firmalarının sayısı çok fazla. South Eastern China Hava Yolları ki son dönemde diğer hava yollarında çok fazla iptal olduğu için bu hava yolu şirketine çok yüklenme olmuş. Hep ekstra seferler kurulmuş. İşte bu yüzden de hiç dinlenilmeden, ara verilmeden, mola verilmeden uçakların da netice itibariyle dinlenmesi gereken belli saatler, periyotlar var. Bunlara uyulmadığı için mi acaba bu kaza oldu diye Çin sosyal medyasında Çinliler konuşuyormuş, tartışıyormuş. Gerçekten feci bir ölüm, az önce de söylediğim gibi. Nadir oluyor. Trafik kazalarında ölenlerin, otoyollarda, karayollarında ölenlerin sayısı belki uçak kazalarındakine göre çok daha fazla. Ama orada en azından az çok yaralanarak veya hafif atlatarak kurtulma şansınız varken uçak kazalarında ölüm neredeyse %100'e yakın. Durum böyle. Çin'de de bir uçak kazası vardı. Dünya bu konuyu da konuştu arkadaşlar. Bununla ilgili detayları da sizlerle paylaşmış oldum. Maalesef kadına yönelik şiddet haberleri gelmeye devam ediyor. İstanbul Bakırköy'de alışveriş merkezinin otoparkında hayırdan anlamayan birisi, hatta babası savcı, annesi hakimmiş. Genç yaştalar. Kız arkadaşı da değilmiş ama alışveriş merkezinin orada kıstırmış ve tüfekle işte öldürdü. Birkaç gündür onun haberini veriyoruz, detaylarını paylaşıyoruz. Sonra da kendi canına kıydı. Maalesef böyle olaylar devam ediyor. Yine benzer bir olay, daha doğrusu kadına şiddet olayı, Cumhurbaşkanı Erdoğan da tepki göstermişti. Boşanmak üzere olduğu eşi tarafından 23 yerinden bıçaklanan bir kadın vardı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Hatta şöyle hatırlayabilirsiniz belki. O bıçaklayan saldırgan boşanmak üzere olduğu eşi hemen tahliye edilmişti. Ve hakim ve savcıya da tepki göstermişti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Onlarla ilgili işlem yapılmış, o kararı veren savcı ve hakimle ilgili görev yerleri değiştirilmiş. Pek de büyük bir cezalandırma yöntemi değil gibi gözüküyor bence. Bunun dışında yine kadına şiddetten devam edecek olursak Antalya'da 17 yaşındaki Nuray Demir biliyorsunuz öldürülmüştü. Eski nişanlısı Taner Bektaş tarafından. O Taner Bektaş'ın ifadesi ortaya çıkmış arkadaşlar. Ve demiş ki eski karımdan beni aldattığı için ayrılmıştım. Nuray da ne istersem yaparım, sen karışamazsın deyince boğdum dediği öğrenilmiş ifadesinde. Enteresan. Hatta şöyle bir haber var. Ne istersem yaparım, karışamazsın derken çok büyük bir ihtimalle sosyal medya kıskançlığı olabilir gibi geliyor. Son dönemde işte psikologlar da değiniyor bu konuya. Sosyal medya nedeniyle aileler çatırdıyor deniliyor. Bununla ilgili tartışmalar artık kavgalar, gürültüler, boşanmalar ayyuka çıktı deniliyor. Ve Şöyle bir haber de bugün benim dikkatimi çekti. Bulabilirsem detaylarını paylaşacağım size. Bulamadım, anlatayım arkadaşlar. Akılsız telefonlara rağbet son dönemde %90'a varan oranlarda artmış. Akılsız telefonlar, yani ekranı olmayan, büyük işte üzerinde sosyal medyaya giremediğiniz, üzerinden video seyredemediğiniz, normal işte eskiden bizim dönemimizde telefonlar ilk çıktığında yeni jenerasyon hatırlamaz belki ama sadece üzerinde tuşların olduğu bir ekranın, camın neredeyse hiç olmadığı telefonlardan bahsediyoruz. Bağımlı, sosyal medya bağımlısı olan insanlar bunu arıyor olabilirler. Veya işte bu kavgalar yüzünden boşanmanın eşiğine gelen çiftler bu telefonları arıyor olabilirler. Google üzerinden arama motorlarında bu telefonları, akılsız telefonları satın almak ve araştırmak isteyenlerin oranı artmış. Hatta bugün ben de bir bakayım dedim. Bazı alışveriş sitelerinde yok, bulamadım. Yani aranıyor ama akılsız telefon satışı yok. Çok ilginçtir. Bu talepten sonra, belki de bu tip haberlerin çıkmasından sonra artık satılmaya başlar diye düşünüyorum. Tuşlu telefonlar var ama onlarda da yine ekran var. Ekransız, akılsız yani telefonlar, bu akıllı telefon furyası başlamadan önceki modeller şu an piyasada benim gördüğüm kadarıyla bulunmuyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim istedim sizlere. Bu da enteresan bir konu. Bir başka mesele, yine gündemden bahsedecek olursak, Eyüp Sultan'da çocuğa, 9 yaşındaki bir çocuk annesi kuru yemişçide beklerken tanımadığı birisi bir anda kafasına yumrukla vurmuş. Yetişkin birisi ve hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam etmiş. Annesi de çocuğun ağladığını görünce kuru yemişçiden çıktığında durumu da öğrenince hemen Eyüp Sultan Karakolu'na beraber gitmişler ve kuru yemişçinin güvenlik kamerasından o kişinin kim olduğu noktasında şikayette bulunmuş. Polis de o kişiyi yakalamak için çalışma başlatmış. Böyle manyaklar da var maalesef etrafta. Yani o samuray kılıçlı saldırganı hatırlıyorsunuz. Maalesef hiç tanımadığı birisini kılıçla vahşice katletmişti. İşte bu şekilde yumrukla saldıranlar da hiç tanımadığı birisine geleceğin o samuray kılıçlı psikopatlarına dönüşebilir. Umarım karakolda bulunan polisler mutlaka bunu bulurlar ve gereken cezayı verirler. Ağır bir ceza olmasını temenni ediyorum ben. Maddi manevi her türlü tazminatı açsınlar ve acısını çeksin o yumruğun. O çocuğun çektiği gibi çok daha fazlasını o saldırgan diyoruz. Çünkü çok da Nadir yaşanan olaylar değil bunlar. Bu güvenlik kamerası tarafından yakalanmış bir görüntü ama yakalanmayan çok daha fazla olay vardır. Okullarda zorbalıklar var biliyorsunuz. Çocuklar, küçük yaşta çocuklar başka öğrencilerden zorbalık görebiliyorlar. Bunun gibi olaylar da var. Bunların önüne bakalım nasıl geçilecek. Sonrasında yetişkin olduğunda bu çocuklar işte kadına şiddet olayları da çıkabiliyor veya başka kavgalar, gürültüler, silahlı saldırılar oluyor. Buna benzer mesela bir olay yaşanmış. Bugün yine Samsun'da bir arazi kavgası husumetli iki aile arasında ve keşif için giden keşif heyetine silahlı saldırı düzenlenmiş. Orada bir vatandaşımız, keşifte bulunan kişi hayatını kaybetmiş. Gerçekten maalesef yani sadece Türkiye'de demeyelim, dünyanın birçok noktasında yaşanan şiddet olayları ama hayat bu kadar ucuz işte. Nerede nasıl hayatımızı kaybedebileceğimizi bilemiyoruz. Ecel nerede gelecek ama böylesine pisi pisine ölümlerde insanın gerçekten canını sıkıyor, üzüyor. Ekonomiyle bağlantılı arkadaşlar değineceğim bir başka mesele. Çok az kaldı. Hemen şu kırmızı alarm meselesine videomuzun başlığına gelmek üzereyim. Ekonomiyle alakalı hep buğdaydan, ondan sonra ne bileyim çeşitli emtia fiyatlarından, enerji fiyatlarından zirve yaptığına dair gündemi sizlerle paylaştım geçen hafta boyunca. Bu kez de pamuk son 11 yılın zirvesini görmüş. New York Times borsasında işlem gören pamuğun libresi bugün 1,30 dolara kadar çıkmış. Libre nasıl bir ölçü birimi ise bilmiyorum, belki yazan olur. Libresi 1,30 dolara kadar yükselmiş ve yaklaşık 11 yılın zirvesini görmüş. Artık bir ağırlık birimi mi, bir hacim birimi mi bu libre? Doğrusu bunu da araştırmak lazım. Merak ettim ben kendi adıma. Hemen artık daha fazla uzatmadan diğer başlıklara da bakarız. Aktaracağım daha pek çok birikmiş gündem maddesi var. Ama şu kırmızı alarmı bekleyenler vardır. Onları daha fazla bekletmeyeyim arkadaşlar. Hem Kuzey Kutbu'nda hem de Güney Kutbu'nda son aylarda çok hızlı, çok keskin ısı değişimleri yaşanmaya başlamış. Yani normalde şu dönemde olması gereken sıcaklığın 40 derece daha fazlası. Eksi 50, eksi 60 olması gerekirken mesela eksi 20'ye çıkmış. Çok daha sıcak eksi 60'a göre. Veya Güney Kutbu'nda da benzer olaylar ve buzulların erimesi her geçen gün, her geçen ay çok daha hızlı bir şekilde artıyormuş. O beklenen iklim değişikliğinden kaynaklanacak afetlerin çok daha öne çekilme durumu varmış. Biliyorsunuz özellikle sahil kentlerde bulunan şehirler, oradaki yerleşimler bundan en fazla etkilenecek. Bazı adalar haritadan silinecek. İşte geçen sene yazın işte Kastamonu'da, Bartın'da, Zonguldak'ta yaşanan sel felaketlerinin Allah korusun belki biz Türkiye'de daha fazlasını, daha büyüklerini yaşamak durumunda kalacağız. Amerika Birleşik Devletleri'nde her sene mesela bir devasa kasırga vakası yaşanırdı. İnsanlar hayatını kaybederdi. Belki oralarda yılda veya kış sezonunda bir kere değil, 3 kere, 5 kere böyle şeyler yaşanacak. En son yine bir eyalette Indianapolis olabilir sanırım, bir hortum felaketi yaşanmıştı. Yine onlarca insan hayatını kaybetmişti. Şu an artık Nisan'a geldik biz, dondurucu bir soğuk var. Mesela iklim değişikliğine örnek verecek olursak ülkemizden dondurucu bir soğuk var dışarıda. Hafta başına kadar, diğer pazartesiye kadar da devam etmesi bekleniyormuş. Resmen Nisan'a geldik. Kar, kış, kıyamet. Bugün bir yandan biliyorsunuz Nevruz, yani baharın müjdesi denilen bahar bayramı olmasına rağmen biz yolda gelirken bizim kurumumuzun ulaştırmadan Tanju abiyle, o da aynı şeyi söylüyor. Radyoda bir yandan haberleri dinliyoruz. Bugün Nevruz Bayramı deniliyor. Nasıl Nevruz Bayramı? Bahar Bayramı demek Nevruz Bayramı ama baharın B'si bile yok ortalıkta. Dışarıda dondurucu bir soğuk var. İşte Sarıkamış'tan haber dinliyoruz. Sarıkamış'takiler diyor ki biz hayatımızda böyle bir kar görmedik. 10 gündür durmadan lapa lapa kar yağıyor. Evimizin önünde kaç metre kar oldu falan anlatıyorlar. Ve yine tekrarlıyorum, artık Nisan'a geldik neredeyse. Gerçekten iklimde bazı anormallikler, değişiklikler. Belki Türkiye bunu diğer bazı ülkelere göre daha hafif atlatabilir. Biraz daha dünyanın orta noktalarında bulunduğu için, ama Kuzey Kutbu'nda da Güney Kutbu'nda da durum hiç iç açıcı değil. Ve tüm dünyayı kimisinde daha çok, kimisinde daha az maalesef etkileyecek. O yüzden uyarılar var bilim adamlarından. Amerika'dan Pennsylvania Üniversitesi'nden işte bu uyarı gelmiş bir bilim insanından. O da diyor ki hazırlıklı olmamız lazım. Çok büyük felaketler, benzeri görülmemiş olaylara şahit olabiliriz. Belki çok çok devasa seller ve çok daha dünyanın bildiği turistik noktalarda da yaşanabilir bunlar. Hep böyle işte Asya'da dünyanın merkezinde yaşayan insanlara uzak kalan bölgelerde olduğu için biz normal sıradan bir habermiş gibi verip geçiyoruz, konuşuyoruz. Dünyada yaşayan insanların büyük bir bölümü belki, ama şimdi de ne bileyim belki New York'ta böyle devasa felaketler, belki Allah korusun İstanbul'da böyle sel felaketleri yaşanabilir şeklinde uyarılarda bulunmaya başladı bilim adamları. Özellikle bu buzullar ve kutuplardaki anormal ısı, çok keskin ısı değişiklikleri nedeniyle 40 derece, geçen seneye göre gerçekten normalden 40 derece daha yüksek bir hava sıcaklığı çok dikkat çekici bence de. Peki gündemde bu konuyu bekleyenler için olay budur. Bilmiyorum siz ne düşünüyordunuz? Kırmızı alarm benzeri görülmemiş olaylar derken geçenlerde Hamza Yardımcıoğlu ile burada bir sohbet muhabbet etmiştik. O da Nisan-Mayıs itibarıyla isyanlar, ayaklanmalar, yeni bir devrim süreci başlayabilir demişti. Hatta videonun başlığını da o şekilde atmıştım ben o sözünden esinlenerek. Ve mesela cumartesi günü haberlerde yine verdiğimde tam da dedim, hatta Hamza'ya da hemen fotoğrafını çekip o haberin metnini gönderdim. Nisan'a da kalmadı dedim. Ne olmuş? Fransa'da emekliler enflasyon oranları altında ezildiklerini belirterek sokağa dökülmüşler. Binlerce emekli. Orada gerçekten emekli maaşları çok düşük. 800 euro civarında. Yani 800 lira gibi düşünün onların bazında. Çok çok düşük. Ve Enerji fiyatlarında 10 katlık artış var. İnsanlar doğalgaz, Amerika'dan yine benzer bir haber. Bundan bir ay kadar önce okudum. Bir çift, karı koca. Hatta haber olmalarının sebebi de Amerikalı bir ünlü ya şarkıcı ya oyuncu. Onların anne babası, onun anne babası donarak evlerinde ölü bulunmuşlar battaniyelerin altında. Bir de gidiyor ki kızları onlara ulaşamayınca annesi babasına, komşuları gidip bir bakıyor ki battaniyelerin altında ev buz gibi, donarak hayatlarını kaybetmişler. İnsanlar artık bu artan enerji fiyatları, doğalgaz, elektrik fiyatlarından sonra maalesef donmamak için belki de önümüzdeki kış bizi çok daha zor günler bekliyor tüm dünyayı. Çünkü bir sene içinde 10 kat arttı global piyasada. Belki bu şekilde artmaya devam ederse nasıl ödenecek faturalar? Şu anda bu kış ortalama 500-600 lira fatura 10 kat artar da 5-6 bin lira olursa, kömüre de dönsek, oduna da dönsek onlarda da fiyat artışları var. Gidişat dünya genelinde hiç iyi değil. Fransa'da da durum bu. İnsanlar ayaklanmaya başlamış gibi gözüküyor. Peki, Amerika'dan bahsetmişken, ünlü bir oyuncudan bahsetmişken Ashton Kutcher, Demi Moore'la evliydi. Hatırlar mısınız simasını bilmiyorum. Ashton Kutcher ve eşi Mila Kunis, o da Ukraynalı. Onlar bir kampanya başlatmıştı Ukrayna Savaşı başladığında 35 milyon dolara ulaşma hedefleri vardı. Bu 2 hafta, 3 hafta gibi süre içerisinde bu yardım kampanyasında o rakama ulaştılar. Ukrayna'ya da gönderdiler. Zelenski de onları görüntülü olarak aramış, teşekkür etmiş bu yardımlarından dolayı, organizasyonlarından dolayı. Aynı zamanda Zelenski İsrail parlamentosuna seslenmiş. Nasıl olur da Rusya'ya yaptırım yapmazsınız, bizi yalnız bırakırsınız diye serzenişte bulunmuş. Biliyorsunuz Zelenski de Yahudi, İsrail'e bir illiyetin bağlantısı doğal olarak var. Ama tabii ki devletler arasındaki siyaset kişilerden daha önemli olduğu için İsrail'de tıpkı Türkiye gibi bir arabulucu rolüne de soyunuyor ve Batı ülkelerinin neredeyse tamamı yaptırımlar yaparken İsrail'den henüz bir yaptırım yok Rusya'ya. Hatta Başbakanı Bennett da geçenlerde Putin'in yine bir... Peki yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz arkadaşlar. Evet, İSKİ'den, bu az önce küresel iklim felaketlerinden bahsetmiştim ya, İSKİ'den bir uyarı var arkadaşlar. Çok enteresan, biliyorsunuz %87'yi en son verilerde İstanbul'daki barajların ortalama doluluk oranı %27'yi, %87'yi bulmuş durumda ve İSKİ Genel Müdürü Elmalı'dan İSKİ Genel Müdürü'nden bir açıklama var. Diyor ki Elmalı, Kazandere, Istrancalar'daki 5 barajımız taşıyor. Aman oradan o dere yataklarının kenarında oturanlar bir an evvel oraları terk edin. Çünkü bunu geri çevirecek böyle bir taşma durumu başladığında bunu geri çevirebilecek bir mekanizmamız yok. Can güvenliğiniz tehlikede diye uyarı üzerine uyarı yapıyor. İşte aynısını Karadeniz'de yaşamıştık bu yaz. Dere yataklarının kenarı binalarla doluydu. Hepsi de kimi yıkıldı, kimi hasar gördü, insanlar hayatını kaybetti. Özellikle Kastamonu'da hatırlıyorum çok sayıda insan, vatandaşımız günler sonra bulunanlar vardı. Diyor ki İSKİ Genel Müdürü, lütfen derelerde ve dere yataklarında bulunmasınlar. Çünkü ani bir taşkında bunu tutma mekanizmamız yok. Yani bir yandan barajlarımız doluyor diye seviniyoruz. Bir yandan da maalesef böyle bir dezavantajlı noktaya doğru ilerliyor durum. Barajların taşma ihtimalinden artık bahsediyoruz. Geçen sene kuraklığı konuşurken acaba İstanbul olarak kuraklığı yaşar mıyız bu yaz derken en azından bu yaz için, önümüzdeki yaz için kuraklık tehlikesi kalmamış gibi gözüküyor ama taşkın tehlikesi var. Bu kez de böyle bir risk konusunda uyarıda bulunuyor İSKİ Genel Müdürü. Peki aktaracak daha çok başlık var arkadaşlar. Ben bir yandan çalışmalarımı sürdürüyorum. Son olarak şu koronavirüs tablosu şimdi gelmiş. Onu da hemen sizlerle paylaşayım. Hafta sonunda biliyorsunuz 100'ün altına düşmüştü. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıklamıştı. Hem vaka sayılarında hem vefat sayılarında çok hızlı düşüşler yaşanıyor. Çok şükür diyelim. Bugünleri görüyoruz. Artık bitme noktasına doğru adım adım gidiyoruz. Belki de yakın bir zamanda, belki bir ay sonra diyeceğiz ki bugün hiç kimse hayatını kaybetmedi. Ve sonrasında bir ay sonra da diyeceğiz ki bugün hiçbir vaka tespit edilemedi yapılan testler sonucunda. İnşallah o günleri görürüz. Bugün itibariyle son 24 saatte hayatını kaybedenlerin sayısı 80 olmuş arkadaşlar. Biliyorsunuz uzun zamandır 150, 160, hatta bir ara 313'leri görmüştük, rekordu kısa bir süre önce, birkaç ay önce. Ve vaka sayılarında 110-120 binleri görmüştük. Şimdi ne olmuş vaka sayısı? 1-2 ay kadar sonra hızla düştü. 14.933 yeni vaka. %90 oranında o zirve üzerinden kıyaslayacak olursak bir düşüş var. 14.933 vaka tespit edilmiş tüm Türkiye genelinde, 80 kişi de hayatını kaybetmiş. Onlara da Allah'tan rahmet dileyelim. Yani en kötüsü de tam da pandemi biterken koronaya yakalanmak ya da korona nedeniyle hayatını kaybetmek, gerçekten de bitmek üzere olduğunu artık görüyoruz. Şöyle bir dolar, euro durum ne? Ekonomiye de değinelim. Dolar şu an 14 lira 83 kuruş, euro 16 lira 35 kuruş, sterlin 19 lira 54 kuruş, altının onsu uluslararası piyasalarda 1932 dolar, Türkiye'de altının 1 gramı 921 lira. BIST 100 endeksinde yine bir artış var. 2175 puana çıktı. %1,43'lük artışla. Bitcoin'de şu anda 41.024 dolar. Çarşamba günü Oytun Es, kripto para uzmanı konuğumuz. Kripto para ile ilgili merak ettiğiniz her şeyi canlı yayında kendisine yöneltebilirsiniz. Tıpkı cumaları yaptığım gibi sizin sorularınızı anlık olarak kendisine yönelteceğim arkadaşlar. Oytun Es'e, kripto para yatırımcısı Oytun Es'e. O zaman salı, yarın da belki sürpriz bir konuğum olabilir. Perşembe de olabilir. O konudaki çalışmalarımız da devam ediyor arkadaşlar. Güzel bir yayın, güzel bir içerik, güzel bir, yani bu kanala abone olduğunuzda pişman olmamanız için ben her geçen gün daha da yoğun bir şekilde çalışıyorum. Ve çok önemli konuklar her an almaya başlayabilirim. Siyaset dünyasından ağırlıklı olarak onları da yakında kanalımda görebilirsiniz. Onlara da canlı canlı sorularınızı yöneltebileceksiniz arkadaşlar. Bu şartla alacağım kendilerini çünkü parti liderlerini değil, açık açık. Ve sonrasında da hep birlikte kanalımızı büyütmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. O zaman yarın 20.30'da tekrar birlikte olmak üzere. Herkese güzel bir pazartesi akşamı diliyorum. Hoşça kalın.